Evet çocuklar, bugün sizlerle geçmişte kalmış bütün şeylere bakacağız. Yuhuu! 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 Oğlum nereye atlıyorsun? Ne yaptın oğlum? Hocam beni, bana doğru atladı. Bak bir daha sana bir şey vermem ha. Tamam hocam. Hadi şimdi benimle beraber yürüyün. Tamam öğretmenim. Hı. Bu ne oğlum? Bu ne? O, ananı. Hadi gidelim çocuklar. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Hocam sizin kolunuza ne oldu? Hayır, sizin bilim öğretmeniniz var ya. Onun yüzünden büyüt, büyütüldü. Hocam ananı. Hocam. Allah. Hocam geri geldim. Senin gibi lanetli çocuğu ben onu koşar. Çocuklar size böyle bir şey yapmayı demedim mi? Hep atlıyorsunuz. Hocam nasıl gelelim ya? Yürüyerek. Az önce yürüyeyim, yürümüyor muydunuz ama? Neyse. Neyse. Ya sen ne zaman geldin? Ya amını. Hocam.
Zor iş.
Buradaki nükleer bomba ne?
Yönetici Dükkan yok, mükan yok, zor iş abi.
Yine, yine nükleer bomba getirsen yine mi patlatacağım?
Ben her şeye bakıyorum. İş olmayınca her şey göze batıyor yani.
Otur şunu ama. At şunu.
Anladın mı? İş varken önemli değil.
Tamam hocam.
Her yerde öyle.
Tamam. Şimdi yani dükkana şey yaptığın mesela bir şey
Böyle dememiştim. Neyse.
göze geliyor yani.
Hadi gidelim ilk eserimiz. İlk buradaki şeyimiz ilk defa yaptığım bir eser. Oo. Hocam bayağı bir yetenek. Hadi ne oldu?
Üç numaradan cevap geldi.
Neyse bunu geçelim.
Üç numara Selamettin yardımcı yazmış.
Gelmiyor musun? Hocam ya. Ben geliyorum. Kaç
Abi onların durumu ne ya? Onlar hani ne geliyorlar, ne gidiyorlar.
Onlar onlar üç numara o şimdi e, daire sahipleri yönetici seçiyor ya.
Ah.
Üç numara var mı ki?
Bak üç numaranız e,
Bizim altımız.
Hocam bana benziyor.
oturmuyor. Burada oturmuyor.
Şuradaki.
Enes abi.
Geliyor bir tek.
Hocam bu bana benziyor.
Selametle.
Sonuç bizde kalıyor.
Tabi.
Sen, sen bak üstüne bende kalıyor dersen sende kalır.
İlk, ilk bozuk robota dokunan kişi.
Sonuç Ahmet abiyle şey hacı.
Böyle mi olmuş hocam?
Ne bileyim ben o zaman burada olmayanlardan seçelim. Niye benim üstüme kalıyor? Ben zaten babamın evini idare ediyorum her şeyle beraber.
Yok.
Kendi evimi idare ediyorum.
Benim taklidimi
İş yerimi
Ve Ümit, Ümit de
çalmışsın.
idare ediyorum.
e, tedarikli zaten Ümit de söyleyince hemen malzemesini alıyor iniyor aşağıya.
Neyse hadi. Devam edelim hocam. Ah, kafamı vurdum ya.
Allah razı olsun.
Bunu görmezsen gel.
Sen bu sene de yap. Allah nasip ederse seneye.
Tamam hocam gidiyoruz.
Hacı abi çekeriz. Okuma yazmayı öğretiriz.
Hocam gidemiyor bunlar.
<laughs> Yazmayı öğretiriz telefondan.
Ben götürürüm. Oğlum sus ya.
Belki işleri kapanır. Seneye emekli de oluyorum.
Şaka yaptım.
Ha.
Ne çalışıyorsun?
Aa, tamam işte bak.
Ama söz vermem.
Bu da
O zamana yaşarsak.
Yaşarsak eğer.
en iyi
E,
Allah ömür verirse.
şey. O kötü adamdı.
Yok yok. Bu, bu çünkü yapamıyor mesela o kameraya ben ne zamandır diyorum bir adam bulalım.
Aa! Aa!
Ümit senin tanıdığın
Aa!
E kamera yani şimdi kendi aranızda istişare etmenize de gerek yok ki.
yok mu?
Selamettin abi öyle bir şey olduğu zaman gruba yazsın.
Bu çok gitti lan. Kendimiz bak.
Kameracı bulun diye.
Dikkat edin şurada ya.
Kameracı bulalım diye. Ondan sonra bakalım birinin tanıdığı varsa bir olur.
Canlı. Ah! Ne yaptı ya?
Birinin tanıdığı varsa bir olur. Benim tanıdığım var. En kötü olmadı şey Selahattin'e sorarız.
Ah! Ben gidemiyorum. Ben siz devam edin.
Sonuçta onun da kameraları var, şeyleri var. Hani bir şey yaptırıyor mu yaptırmıyor mu ondan getirtiririz.
Ah! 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 Ah!
şimdi onlara
Kameracı buluruz ya.
E iktidar, <laughs> iktidar hiç uğraşma.
boşuna kafa yorma.
Oh, ah!
Onlar basit şeyler.
Ah!
Ne diyor?
Kameracı şimdi biz sanayideyiz.
Ha.
Mesela kameracı desen biz sanayide, anladın mı?
Aa, beni iyileştirin.
Yani ben mesela bizim tanıdık vardı.
Tamam.
Onunla mesela burayı yaptırırken kamera, onunla anlaşamadı Selahattin abi.
Hı.
Ah.
Demek ki fiyatı yüksek geldi ama ben görüştürdüm yani.
Hoca gelmesin.
Hı.
Ama şu bakın tam sürülecek.
O olmaz da başkası olur mesela. Mesela kepenk şey olur.
O zaman
Vallahi
Orada
Selami gruba böyle
ya.
kepenkçi de olur
öyle
Tam
mesela veya
organize et.
sürülecek.
Şöyle de ilk önce önceliklerinizi yazın şöyle.
başka bir şey. Ona boşuna şey yap. Mesela ki şu lazım, ona zaman.
O- Ondan başlayın
Ne diyorsun
Kepenk yaptık ya.
değil mi Ümit?
amına ya?
Önceliklerinizi yazın.
Yani mesela ne olur?
Yok hani adam tek
Yani bunlarla tek tek
Oğlum
tek yapmıyor.
uğraşmaya gerek yok abi. Dediğin gibi yaz gruba.
benim kafam oh, çok iyi attı işte.
Kendi aramızda görevlerini yapalım bunları. Onu demek yani.
Vallahi ya. Boy abi içine bakalım gel. Gelin.
Annenle Selamettin abin kaldığı yerden devam.
Lan.
<laughs> Enes, şunun bir tadına bak. Onu bir
Ne oğlum açılmıyor bu. Nereden sıcak bozulmuş galiba.
Bir biz de geçen pazar günü rakam
Hoca bozulmuş diyecekti kesin. Evet ya.
yapmış. Büyük site yani bu Başakşehir Belediye Başkanı'nın orada oturuyor.
Hocam. Ulan.
Bizim kuzenin mesela bizi elbise gönderdi.
Ne yapıyorsun oğlum? Niye gitsin? Amına ki. Ne yapıyor bunlar ya?
Kaç paraydı? Ya işte o parayı hazırlayan ya önce dedi bir alalım.
Ben de bilmiyorum.
Gel abi önce bir alalım tatlıyı sonra ben sen ayarlarız.
Ha çocuk gitti. Ha evmiş, ev varmış lan burada.
Öyle vesile oldu. Orada yöneticilik yaptırdık işte.
Haberiniz yok oğlum.
Kapıyı orada hatta kafede çalışan Birisine pazar günü tatil ama çağırmış.
Oha bu nasıl bir ev? Kapısını açalım mı? Hadi açalım açalım.
Allah rızası için yaptı.
Aa, taş varmış burada.
Adamın ihtiyacı var. Büyük yani o sorumlulukla yapılmaz yani.
Okey. Kaç oğlum doğru düzgün gidemiyoruz.
Bizim kadın oradan giderken solda şey var ya. Bahçetepe'ye gelmeden orada Nida evleri var.
Merdivenden çıkalım oraya.
Üç dört tane siteler var orada.
Merdiven.
Değişik değişik.
Ne yiyorsun oğlum sen ya? Ne yiyorsun?
Bizim şey orada oturuyor. O Bahçetepe evlerinin şeyi bahçeleri de var galiba.
Hmm. Bitti.
O şey var. O bir bahçede.
Ya oğlum ben sana ne yiyorum diyorum. Sen bitti diyorsun amına.
O ayrı. Var biliyorum orada bir çok var. Yani evine göre bahçeler var.
Hı.
Dört artı birin biraz daha büyük.
Oha burada adam var da.
İki artı birin bunun gibi şey.
Ben değil mi bu ya?
Güzel oralar falan güzel oluyor da bir de onun aynı sırada yani.
Oğlum. Benim bana, bana benzeyen vardı.
Aynı sırada öbür
Bana benzeyen de vardı.
yan yana aynı site.
Bana benzeyen de var oğlum. No no no.
Birisi sonradan yapıldı oraya.
Ben çok seviyorum. Oo, evet yatağım. Ya bana benzeyen niye biri yok? Of ya.
Efendim?
Oo, çok iyi lan. Niye bir pişirmiyoruz beyaz?
Allah Allah.
Yuh, sen tencereye çık.
Tamam geliyorum. Tamam.
Oğlum, sen tencereye çık. Ne tencereye mi çıktın lan? Yemin et. Hayır. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Çıkarın şunu. Tamam çıkardık, halloldu. Ama. Ama. Ben yanıyor, ben yanıyor, ben yanıyor.
Sana nasıl sıkıntı yok.
Adam değil, adam değil, adam değil.
Ben kahvaltı yaptım.
Adam değil. Ayıp oğlum ne oluyor? Ben ne bilmiyorum, bizim kol nerede?
Tamam inşallah. Ben devam edeyim. Alo.
Evet, oraya yaz abi.
Ya Allah düşmesin bu.
Böyle böyle şeyler lazım.
Gelmesin. Ha.
Adam bulmamız lazım. Ne bileyim hani bir şey yapmamız lazım da.
Lan.
He, burada. Yani burada e, bütün şey
Lanet olsun. Kıracağım seni aşağı.
Çoğu şeyi zaten kendimiz
var yani.
Aa.
yapmaya çalışıyoruz. Hani böyle ekstradan bir şey
Hmm.
Ha.
girmiyor şeye,
Korn nerede?
binaya.
Hı hı.
Herkesin yani elinden gelen bir şey var.
Korn nerede oğlum?
Bir şey yapıyor yani.
Burada tanıdığı senin senin şey olmaz bizim olur. Bizim olmaz o Ahmet'in olur.
Bir binaya girecek tek dışarıdan adam ya asansörcü oluyor, ya kameracı oluyor.
Korndan oldu beyler. Ben de bilmiyorum. Ha.
Başka bir şey yok.
Ha korn yanıyordu. Doğru ya, artık onu.
Yok bu asansörcü de iyi Allah razı olsun.
Bu adam da bir yanması yetmedi ha.
Yani
Ama sanki bizim katta gene kapı biraz sürtüyor gibi, fark ettin mi?
kaşık dokunuyor. Onu kalkmaya geliyor.
Neyse kendime bir başlasın.
Geldiği zaman şey yapar ben söyleyeyim
Ha, bu
Yani öyle büyük sıkıntı olmadan şey yapalım.
yazayım da.
Sanki ilk defa duydum ben o sesi.
Yok.
ne kanka?
Var. O zaten
Çoğu zaman da kullanmıyorum. Bakıyorum asansör dörtteyse var ya, inan ki hiç böyle veya şeyde bizim kattaysa o çağırana kadar diyor.
Kanka git lan. Adam yanlışını aldı.
ha, o zaten
Hemen
Sana bir sorum var.
çağırana kadar gidiyor.
koşarak çıkıyor.
Ben de öyle yapıyorum da ama aşağıdan ben mutlaka duyuyorum.
Madem şey iyileştirici var ya.
Ya aşağıdan ben çoğunlukla işte diyorum ya dörtteyse.
Beğendin mi paşam?
Aradı hanım şimdi.
Sana bir soru soracağım. Madem hoca vardı, ona niye iyileştirici bastı?
Evet.
Hmm.
Valla ben de bilmiyorum.
Anneni?
Vallahi şu malzeme açma.
Tabağını yıkayın götürür bugün, olur mu?
Oo, bunlar ne lan? Galiba kendim çok bir para bekliyor. Bekliyoruz.
Ya e, gidiyorum, geliyorum. Bir de severek yaptığım iş orası.
Her şey gitti.
Abi şimdi ben de dün hiçbir işim yoktu.
Mesleğimi çok seviyorum.
Hiçbir işim yoktu şeyde, e, iş, sanayide.
Her şey gitti lan.
Çünkü hepsi
Bunlar niye bir şey olmadı?
yani ödemeyle alakalı bu hafta bizi es geçti.
What the hell?
Herkes gittiler, şey yaptılar.
Ölümsüz.
Ben de gidip orada esnaflarla sohbet etmeyi seviyorum.
Ölümsüz mü bunlar lan?
Hmm, Ya o da güzel bak.
Saat dokuzda, normalde ben yedi buçukta giderim. Yedi buçukta giderim. Orada lokanta var. Dolapta da her şey var ha.
Evet.
Sırf muhabbet.
Tabii tabii.
Çok iyi ya.
Gidersin esnaflarla. Oradan mesela yedi buçukta dükkanda oluyorum. Oradan şeyin fişini takıyorum.